Merhabalar, bugün uzman psikolog Pelin Pehlivan hocamla birlikteyiz yine. Sınav taktikleri hakkında konuşacağız.
Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Buyurun hocam.
Şimdi sınav taktiklerini açıklarken burada LGS ya da YKS öğrencisi ayrımı yapmayacağım. Bunu en baştan söylemiş olayım. Çünkü bu sınavlar bütün öğrencilerin dikkat etmesi gereken, söyleyeceklerim daha doğrusu bütün öğrencilerin dikkat etmesi gereken şeyler.
Aynen. Genel sınav taktiklerinden bahsedeceğiz.
Evet, aynen öyle. Şimdi önce sınava girmeden önce diyeceğim bir şey var. Olumlu düşünce. Sebebi şu, çocuk başaramayacağım diye bu yola girerse zaten burada başarı beklemiyoruz. Olmuyor da. Çünkü ya kaygılanıyor ya stres yönetimi, kriz yönetimi, sınavda ya kaydırmalar gibi gibi durumlar söz konusu oluyor.
Kapasitesine ulaşamıyor her türlü.
Aynen öyle. Yani potansiyeli gerçekleştiremiyor çocuk. O yüzden olumlu düşünce bizim için önemli ama orada da polyanacılıktan bahsetmiyorum. Yani bahsettiğim şey şu: çalışırsam yapabilirim, emek vermeliyim, düzenli ve sürekli çalışırsam ben bu işi başarabilirim. Ve en azından sınava girdiğinde çocuğun şunu söyleyebilmesi lazım: Elimden geleni yaptım.
Evet. İçi rahat olun.
Bu çok önemli. Evet, gerçekten çok önemli. İkincisi artık sınava girdik. Ne yapalım?
Başladık.
Sınava girmeden önce bizim bir stratejimizin olması gerekir. Yani bu strateji deyince çocuk diyor ki hocam neyden bahsediyorsun? Sınav stratejisi. Nereden başlayacaksın? Nasıl devam edeceksin? Odağın kayboldu. Ne yapacaksın? Ve nasıl bitireceksin? Bu çok önemli. O yüzden ama bunu sınav günü belirlememek gerekiyor. Denemeler bunun için gençler, okullarda, kurslarda girdiğiniz bütün denemelerde kendinize bir sınav stratejisi belirleyin. Türkçeden başladım. Ama Türkçe çok uzun, yeni nesil sorular, paragraflar çok uzun, dikkatin dağılıyor olabilir.
Yoğun.
Panik yok. Denemelerde bunu şöyle yapabilirsin. İşte LGS öğrencisi bunu 10-10 bölebilir. YKS öğrencisi 20-20 bölebilir.
20-20.
Ama böldükten sonra gittiği yerde onun motivasyonunu arttıracak bir şey olması gerekiyor.
Daha iyi bildiği, daha iyi hissettiği.
Kesinlikle. Kendini kesinlikle iyi hissettiği bir yer. Dün bir öğrencimle konuştum. Sınava nasıl başlıyorsun dedim. Türkçenin 40. sorudan başlıyorum dedi. <laughs> Hayır, gerçekten çok şaşırdım. Yani çünkü bu bir teknik değil. Yani bu denenen bir şey, okey, ama gerçekten bilimsel olarak da zor. Çünkü son sorular uzun paragraflardır ve sen uzun paragrafa başladığın zaman beynin ısınmamış, hiçbir atraksiyonun yok, kaygılısın. O soruyu okuyabilmek, yapabilmek mümkün değil.
Neden?
Biri öyle bir taktik vermiş çocuğa. O da denemiş ama zaten bocalamış.
Hmm.
Bir daha da yapmam diyor ama siz hiç denemeyin bile bence bunu. Yapmamız gereken şey çünkü gerçekten hani Türkçeden başlamak olumludur, iyidir. Ama Türkçe
Evet, kafa dolmadan önce bir Türkçe paragrafları algı açıkken yapmalı.
kesinlikle. Ama Türkçe'de de odağımız çok dağılıyorsa ki dehli öğrenciler hani Depli olmak zorunda değil ama dikkat eksikliği olan çocuklar Evet, evet, evet.
Başka bir şey yüzünden de dağılmış olabilir. O gün stres olabilir, gergin olabilir. Yani her zaman için geçerli söylediğimiz şey aslında.
Aynen, yani illa spektrum olmak zorunda değil orada. Orada çocuğun dikkat etmesi gereken şey kendini bilmesi, bunu paylaştırması ama paylaştırdıktan sonra gittiği branşın da onun için iyi bir şey olması gerekiyor.
Rahat bir branş olması lazım.
Kesinlikle.
Şöyle bir örnek verebilir miyim? 20 Türkçe soru çözdü.
Hı hı.
5 coğrafya geçti. Oradan 3-5 tane onu çözdü. Oradan işte birkaç tane matematik çözebilir.
Hı hı.
Kendi bir dinlenme süresi gibi kendine bir zaman ayırıp zaman kaybetmeyeceğim, onu strese sokmayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Sonra tekrar Türkçe'ye dönebilir ya da başka bir alanda devam edebilir.
Hı hı. Evet.
Kaç yol denemeli, ne kadar denemeli bunu mesela?
Çok dağılmamalı. Yani benim orada söylediğim şey şu. Türkçeyi 20'de böldük. Gideceğimiz yer fen mi? Feni bitir.
Hmm, okey, anladım.
Mesela bunu eşit ağırlık öğrencisine söylüyorum. Feni bitir. Ama sayısal öğrencisine bunu demiyorum.
Ha,
Mesela Türkçe'de çok yoruldum. Matematiğe şöyle bir bak. 3 tane. Çok değil. Kolay çözebileceğim bir soru varsa çöz, hemen geri dön. Vakit kaybetme. Ama hani 3-5 tane matematik çözdüm, işte 2 biyoloji çözdüm, 5 kimya çözdüm. Bu dağılır. Yani hiç mantıklı değil. O yüzden dağılmayacağız ama kendimizi de iyi hissettiğimiz bir yere gideceğiz. O yüzden okuldaki, kurstaki denemelerimizde bol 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 bunları deneyeceğiz.
anladım.
Yani sadece kendi bilgimizi denemiyoruz orada. Sınav stratejimizi de deneyeceğiz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bazen diyorlar ya sınav neden bu saatte yapılıyor? Ne olacak işte pazar günü bu kadar erken gelmesek, cumartesi günü bu kadar erken gelmesek. Aslında alıştırdığımız şey sınav saati.
Evet, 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 evet.
O saatte kalkmaya alış, o saatte o soruyu çözmeye alış, o saatte o sınav stresine oturmaya alış.
Hı hı.
Sıkılıyorsun, darlanıyorsun yani oturduğun sürede uzun.
Aynen.
Bir de ben nacizane şey derim hocam. Girmeden önce birkaç soru çözün derim. Beyin bir çalışır hale girsin.
Hı hı.
Kolay olabilir bir paragraf sorusu, iki tane paragraf sorusu, bir problem sorusu. Cevabını kontrol edip etmemeniz de önemli değil ama bir algınızı açın. İlk soruyu sınavda okumak birazcık bana şey gelir böyle, zor gelir. Yani o ayılmadan sanki giriyormuş gibi geliyor ki zaten ayılamıyorlar o saatte. Çok ciddiye almadıkları için bunlar deneme diye tam performanslarını sergilemiyorlar.
Evet.
Nasıl olur?
Benim bunu şeye benzetiyorum. Çocuklara hep bunu söylüyorum çünkü çok doğru bir tespit. Nasıl spor yapmadan önce vücudumuzu ısıtıyorsak, gerçek sınava girmeden de beynimizi ısıtmamız gerekiyor.
Hı?
Ben dikkat egzersizi veriyorum çocuklara. O dikkat egzersizini yapın diyorum. Çok kısa bir şey zaten. Ya bazen yapmıyorlar. Tamam diyorum, soru çöz. 3 tane matematik çöz.
İki tane tarih çözüm.
Isınma soruları diye aslında bir şey yapılabilir. Yani böyle basit, evet, ısınma soruları.
Evet, olabilir. Evet, evet, evet. Ha, bunu ÖSYM yapması mümkünse.
3 tane 5 <chuckles> Hayır, hayır.
<laughs> Evet, ÖSYM yapmasın ama çocuğun kendisi yapabilir.
Evet.
Dediğiniz gibi cevap önemli değil. Önemli olan gerçek sınava girmeden beynimizi ısıtmak.
Evet.
Bu çok önemli.
Güzel bir taktik olur onlar için.
Evet. Kesinlikle.
Sınav stratejimizi belirliyoruz.
Tamam.
Isınma sorularımız, dikkat egzersizlerini tamamlıyoruz.
Tamam.
Kodlama.
Evet, sıra geldi turlama tekniği aslında.
A, evet.
Turlamanın içerisinde kodlama. Şimdi çocuklara şey söylüyorum ben. Soruyla inatlaşmayın. Yani bir soruyu bir kere okudunuz, ikinciyi artık okumayın. Yani çünkü bir soru maksimum verebileceğiniz süre 2 dakika ki o da değil. Bir soruya 2 dakika verdiğinizde başka sorulardan çalmış oluyorsunuz zaten.
Değil.
Stratejik davranmak gerekiyor. Soruyu okur, cevaplar, geçer. Eğer cevaplayamıyorsa, ama bu soru senin için kolaydır. Geri döndüğünde hemen yapabileceksin aslında sen bunu. İnatlaşma onunla, onun yanına bir yaz. Bir benim için geri dönüldüğünde ilk bakılacak sorulardır.
En kolayları.
Baktın, yapabileceksin ama dağıldın o an. Yani gerçekten şey yapamıyorsun. Ama mücadelede uğraşma da soruyla, inatlaşma, zaman gidiyor çünkü. O soruya bir yaz. Ama başka soruya geçtin. İki şık arasında kaldın ya da bir matematik sorusundasın, bir fenli işlem sorusundasın.
Sonuca gelemedim, bir şey oldu.
Sonuca gelemedin, bir şey oldu orada ama gitmek de istiyorsun. Yapma çocuğum, inatlaşma. Çünkü geri döndüğünde sen o soruyu yapabileceksin. Çünkü o soru beyninin arkasında işleniyor. Bırak, biraz beynin orada çalışsın.
Beyin arka planda çalışıyor zaten.
Tabii ki aynen telefonlar gibi ya. Ben hep şey diyorum, yukarı kaydırıp götürmüyorsunuz. O orada arkada şarj yiyor. Çünkü işliyor aslında. Beyinde de öyle.
Aynen.
Soru arkada işliyor. Bırak o işlesin ama onun yanına iki yaz.
Orta zorluk.
Aynen, orta zorluk.
Ekleyelim.
Bazı sorular vardır. Gerçekten bilgi istiyordur, çok işlem istiyordur ve sen onu yapamayacak durumdasın ya da çok vaktin varsa onu yapacaksın. Ona da 3 diyoruz. Bunu yaptığımız zaman sınavda zaten vakit kaybetmiyoruz. Bütün soruları görüyoruz.
Evet.
İlk aşamada yaptıklarımızı yapıyoruz. Hop dönüyoruz. Birleri bitiriyoruz. Hop dönüyoruz. İkileri bitiriyoruz. <laughs>
Turlama tekniği çok güzel.
Bu benim kesinlikle öğrencilere edindirmeye çalıştığım bir sistem.
Çok, çok tatlı.
Yani kendim de bunu uygulamıştım zaten zamanında.
Evet. Ya, çünkü dediğiniz gibi eğer bir işaret koymazsak o soruya, ya bu muydu, bununla bunun arasında mı kaldım? Yani bu ister istemez bizim işimizi kolaylaştıracak.
Aynen öyle. Bunlara anlam yüklüyoruz çünkü bir bizim için kolay soru.
Kolay demek.
İlk dönülecek soru. İki orta zorluk. Üç hani zaman isteyen soru.
Yani zaman kalırsa aynen öyle. Çok uğraştıracak. Bilmiyorsun. Belli bir yorumu yok.
Hı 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 hı.
Bilgi eksikliği var. Sonuçta bu bir deneme.
Hı hı.
Yani bu turlama tekniği çok güzel. Evet, kodlama.
Evet, gelelim optik kodlamaya. Burada mesela Yani bu şey, sen bütün heybeni doldurdun, doldurdun, doldurdun. Ama bir baktın heybenin altında delik var.
Delik var, evet.
Evet, bunun olmaması için ben çocuklara şunu söylüyorum. Özellikle dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi bir tanınız, bir geçmişiniz, bir durumunuz varsa, spektrum daha doğrusu, soru soru kodlayın. Boşluklarınıza dikkat edin. Ama hani dikkatim dağılmasın, zamanı da iyi yöneteyim. Sayfa sayfa kodlayabilirsiniz. Yani bu ikisinin dışında hiçbir kodlamayı kabul etmiyorum ben.
Yani şey gibi, dediğiniz gibi savaşta kaybetip savaşta kazanıp masada kaybetmek gibi oluyor. Yani orada atladığın ufacık bir sorunun ne kadar büyük bir sıkıntıya yol açabileceği yani hiç değecek bir risk değil yani mümkün değil.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
O kadar çabalamışsın, yapmışsın. Onu da sayfa sayfa kodla ya da dediğin gibi güvenmiyorsan, dikkat dağınıklığı varsa işte onu çok tatlı bir şekilde soru soru kodlayarak gitmeli.
Hı hı.
Bütün bir 40 soruyu kodlayan öğrencilerim var. Ben o riske giremem. Korkarım yani. Bir boşum var çünkü benim arada. O boşu atladım mı, doğru mu verdim, gözüm kaydı mı, sınavın sonuna doğru hızlı full optiği dolduran vardı sonradan hocam.
Evet, evet, çok riskli, çok riskli.
TYT'nin tamamı.
Ya düşünsenize, evet, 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 evet.
Yanlış yeri mi kodladın onu bilmiyorsun. Türkçe matematik mi, matematik şu mu diye.
Çok kötü.
Çok riskli.
Yapılmaması gereken şey.
Aynen öyle.
O yüzden kodlama, optik kodlama çok önemli. Ya sayfa sayfa ya soru soru. Onun dışında hiçbir alternatife açık değiliz yani.
Güzel. Sınava girmeden önce sabah mesela ne kadar bir erken saatte uyanmaları onlar için iyi?
Hı hı.
Şimdi beslenme konusuna ikimiz de fazlasıyla önem veriyoruz.
Evet, çok düşkünüz, doğru. Çok şeker yemesinler mesela.
Evet.
Bir de mesela ÖSYM eskiden şeker verirdi. Hala veriyor mu onu?
Veriyor galiba birer tane şeker.
Veriyor. Veriyorsa onu sınava başlar başlamaz yemesinler mesela.
Ben de şey öneririm. Haşlanmış patates.
Hmm. Evet.
Çünkü çocuklara sorduğumda evet bir kahvaltı yapanlar var ama düzgün bir kahvaltı genel olarak yaygın değil. Yani hani ağzım bir tost yiyeyim, bir şey yiyeyim.
Hı hı.
O gün şimdi ekstra bir özen oluyor ya evde. Kahvaltılar hazırlanıyor, anne hazırlamış, baba hazırlamış falan böyle. Daha önce o da denemediğin için öyle bir kahvaltıyı sindirim sistemi, boşaltım sistemi, işte çok çay içmek, çok su içmek, dokunacak bir şey olabilir sana.
Hı hı.
Çok rutininden şaşsın istemiyorum.
Evet.
Ama kesinlikle aç girmemesi gerekiyor.
Evet.
Yani böyle bir şey de söz konusu değil. Haşlanmış patates hem mideye dokunmaz diyorum, rahatlatır sizi ve ya da günlük rutinini bozmadan bir şeylerini ye.
Normalde ne yiyorsan aynısını ye.
Aynen.
Ama işte bolca reçel, bolca çikolata, işte yok serotonin salgılasın falan çok şaşırtır bu. Yapmamak lazım.
Şeker bir anda yükselir, bir anda düşer, yoksunluğa girersin.
Aynen öyle. Sınavda da halsizlik ve uyku çöküyor.
Tabii, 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 tabii. Çünkü 2,5 saat gibi bir süre var yani o şeker çoktan çıkıp inecek o sınavda, gerek yok o riske.
Evet, orada da evet, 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 evet. Aynen öyle. Aynen öyle hocam. Kesinlikle öyle. Beslenmesi normalde nasılsa öyle devam edilmeli gibi. Bence çok şeker yüklemesi ya da çok karbonhidrat yüklemesi yapılmaması gerekiyor sınav sabahı özellikle.
Aynen. Aynen öyle.
Uyku.
Uyku zaten, ya zaten ben bir gün öncesinden artık ders çalışılmayı bırakılmasını istiyorum. Ama uyku çocuklar çok kaygılı oluyorlar. Uyumakta zorlanıyorlar.
Evet.
Sürekli sabaha düşünüyorlar. Orada benim o çocuklara söylediğim şey kitap okuyun gençler. Yani sizi alıp götürecek bir kitap mutlaka okuyun ve mümkün olduğunca erken uyuyun. Bazıları diyor ki hocam erken uyursam sabahın 6'sında kalkarım. Kalk.
Kalk.
Çok güzel.
Evet.
Güzel duşuna gir, kahve, aynen aynen spor yap.
Kahvaltını yap, duşunu yap, hazırlan.
3-5 tane soru çöz, beynini ısıt. Ondan sonra da git sınavına rahat rahat.
Aynen öyle.
Ama çok geç yatıp çok erken kalktıkları zaman bu sefer baş ağrısı, yorgunluk, işte sınav esnasındaki o sessizlik, dinginlik tamamen uyku getiriyor.
Okul sıcak. Uyku getirir.
O yüzden mümkün olduğunca normal saatlerinde ama bu saat 12'yi geçmemeli, yatmalılar. Sabah da işte hani biraz sınav yeri, evin mesafesi bunu gözeterek de 7'de falan uyanıp sağlıklı bir şekilde kahvaltılarını yapıp sınava gidebilirler.
Tabii tabii. Yani uykuyu kolaylaştıracak sıcak bir duş alabilirler.
Evet, olabilir.
Kendilerini rahatlatacak. Karanlık, telefondan uzaklaşsınlar.
Kesinlikle melatonin salgılamak için.
Aynen öyle. Karanlıkta biraz kalabilirler. Belki tatlı bitki çayları, papatya çayı gibi hafif böyle dokunmayacak bir şey içerek birazcık destek, yani uyumaya zorlasınlar bir tık kendilerini. 12'yi geçmesinler. Aynen öyle. Hani uyuyamıyorum, bilgisayar oynadım falan. Bunlar tamamen yorgunluk bırakır. İzi kalır.
Evet,
Sabah da yorgun olursun, stresli olursun.
evet.
O yüzden çok gerek yok.
Ama orada çocuklara şöyle küçük bir tavsiyem var. Uyumak zorundayım derseniz beyniniz sizi uyutmaz. Bu çok net bir şey.
Aynen öyle.
Çok psikolojik de bir şey.
<chuckles>
Beyin vücudu yönlendirir. Uyumasam da olur gibi bir sakinlik verirseniz kendinize zaten vücudunuz o sakinlikle uyur. Hiç uyuyamıyorsunuz, kitap okuyun. Kitap okuduğunuzda eminim ya 10.
Kesin uyuturuz.
sayfada gözünüz gider.
<chuckles> Kesin uyursunuz.
10. sayfaya bile kalmaz, kesin uyursunuz zaten.
Aynen öyle.
Yatakta kitap okunur mu yani? Okunmaz. Okunduğunda da uykun gelir yani.
Uyunur. Aynen öyle.
Evet.
Kıyafet olarak da ben, şimdi sen akademik konulara bakıyorsun, ben de diğerlerine. Diyorum ki içinize kısa kollu bir şey giyin, üstünüze fermuarlı.
Evet. Lahana gibi. Evet, evet.
Aynen öyle. Terleyebilirsiniz, üşüyebilirsiniz, kalorifer kenarı olabilir, bir sınıfın cam kenarı olabilir. Hiçbir şekilde bilmiyoruz çünkü. Eksilerde hani katlar var, odalar daha serin oluyor, sınıflar serin oluyor.
Evet. Çok soğuk oluyor mesela.
Onun haricinde işte sıcak olabilir ve benzeri gibi su harici bir şey alamıyorsun ister istemez.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Suyunuz ne olur diyorum, üste koymayın. Ayağınızın dibi yanınızda dursun, çarpmaya düşmeye bunlar birazcık etki göstersinler. Şimdi şeyde de istiyorlar ya çaylarını alalım sınava girelim falan.
Hı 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 hı.
Vazgeç o alışkanlıktan çünkü onu yapamayacaksın.
Hı hı. Hı hı.
Müzikle test çözenler gibi. Tamam da sen sınavda müziği dinleyemeyeceksin. Beynini sen müzikle birlikte eşleştirdiğinde o şarkıya ihtiyaç duymaya başlıyorsun.
Hı hı. Sınavda boşluk olur orada da.
Evet. Yani dışarı çok odaklanır, dış seslere çok odaklanır.
O yüzden. Hı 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 hı.
O yüzden birazcık böyle rutini 3-5 hafta bence deneye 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 bir an önce Mayıs gibi falan tamamen rutinlerini tamamlamış olmalılar diye düşünüyorum hocam.
Bence de. Orada bir de sınav esnasında şeye dikkat etmelerini isterim çocukların. Soruların olumsuz kökleri çok önemli. Olumsuz olumlu, olumluyu olumsuz algılıyorlar.
Yanlış okuma.
Evet, yanlış okuma.
Ah ah.
O heyecandan kaynaklanan bir şey. Ona takılmamaları gerekiyor. Bu bir çeldirici çünkü. Bir de şeye takılmasınlar. Sınav esnasında ya bu soru kesin çok zordur diyorlar. Ama soruyu okuyup başladıklarında soru aslında çok kolay.
Basit sorular.
Ya da bazen bazı soruları çözüyorlar ve çok çabuk çözüyorlar. Bu bu kadar kolay olamaz. Bunda kesin bir bit yeniği vardır diyorlar. Ve soruyu kendi kafalarında zorlaştırıyorlar.
Bırakın.
Ya ÖSYM tabii ki kolay soru soracak yani.
Tabii ki soracağım.
Tabii ki eleyici soru da soracak. Bu kadar öğrenci sınava giriyor.
Evet.
Ama orada bilmeniz gereken şey kolay sorular olabilir. Ben emek verdim. Ben zor soru da yapabilirim. Yani zor da olmuş olabilir ama sen çalışmışsındır.
Bir sene çalışıyorsun en az sen bunu.
Evet, sana kolay gelmiştir. O yüzden böyle tuzaklara düşmemeli çocuklar. Bu çok önemli. Çünkü sınav esnasındayken denemeden çıkıyor çocuk, mesela şıklara bakıyor. Ya hocam bu bu kadar kolay düşünmüş olamazlar diyor ya. Ben böyle çok bir sürü detay düşündüm diyor.
Düşündüm. Evet.
Soru senden detay istemiyor ki.
Sınav analiz defteri gibi bir şey, deneme analiz defteri gibi bir şey bilsin.
Evet.
Yani kaç soru çözdüklerini, kaç işaretleme yaptıklarını, hatta şeyleri bile yazabilirler. Kaç tanesinde arada kaldım, işaret emin değilim. Ya da işte yanlışlarımın sebepleri.
Hı hı.
Bilgi eksikliğinden mi yanlış yaptım?
Hı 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 hı.
Okuma hatasından mı yanlış yaptım?
Hı hı.
Ya da kaydırdım mı, farklı mı işaretledim gibi.
Hı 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 hı.
Böylelikle o dediğiniz soruları okurken hep burada bir şey açık olur. Yani böyle hı, aynen öyle.
Algıda seçicilik aslında. Evet. Ben onu şöyle öneriyorum hocam. Şimdi bu çok komplike bir şey. İşte her soruda neyi yanlış yaptım falan filan konusuna gelince çocuklar çok mükemmeliyetçi düşündükleri için bunu yapmıyorlar, bırakıyorlar, erteliyorlar.
Hı.
Ben sadece deneme defteri diyorum. Ama bu da zaten böyle derece düşündüğümüz çocuklarda yapabildiğimiz bir şey. Çünkü düzenliler, sistemliler çocuklar. Çocuğa diyorum ki her denemede çözemediğin soruları sonradan anlasan da sınavda yapamadın ama sonradan anladın neden yapamadın. O dahi olsa buraya yazacaksın. Keseceksin, yapıştıracaksın, altına çözümünü yazacaksın ve en üstte onun ne konusu olduğunu ve neden kaçırdığını yazacaksın.
Oo,
Çok basit aslında. Çok fazla bir şey.
evet evet.
Sadece denemeden denemeye yapacak bunu.
Evet.
Bu senin algıda seçiciliğini ortaya koyacak ve şöyle diyelim ki LGS'de fenden DNA'da. Çocuk sürekli yanlış yapıyor. Ve bu sefer diğer denemelerde fen DNA sorusu gördüğünde beyin alarm, bak sen burada evet dikkat hatası ya da bilgi eksikliği yaşadığın sorular oldu.
Dikkat etmen lazım.
Odaklan, iyi bak, bu senin spesifik bir sorun. Beyin hemen algıda seçicilik ve seni alarma geçiriyor ve sen ona göre daha dikkatli yapıyorsun o soruyu.
Ya da takıldığın yere hemen gözün çarpıyor. Bak bu altı çizmiş, mamış demiş, memiş demiş burada diye, olumsuz ek kullanmış diye algıda seçiciliği uyarmak lazım.
Ben burada takılırdım. Öncüllü soru yapamayan çocuk varmış yani. Ben bunu fark ettim. Mesela denemeyi karıştırıyor çocuğun. Yapamadığı bütün sorular öncüllü. Yani branş değişmiyor, bilgi değişmiyor, hiçbir şey.
Of.
Sadece öncüllü soru. Yapamıyor çocuk. Ne yaptık ama buna göre çalıştık.
Peki.
Öncüllü sorular nasıl elenir, hangi derste nasıl elenir buna göre. Ama biz bunu fark etmesek, bunu analiz etmesek sınavda belki de 30 tane öncüllü soru olacak.
Aynen.
Hepsini kaybedecek bu çocuk yani.
Tabii ki 30 tane çok da rahat çıkar yani bunun coğrafyası, biyolojisi, fiziği, kimyası, of çok fena.
Aynen, aynen, aynen. Evet.
Evet, büyük riskmiş o atlattıkları.
Evet. Kesinlikle.
Yani burada kendini bilecek, kendine uygun olanı seçecek.
Evet.
O konuda da yardım almaktan, istemekten de çekinmeyecek ve mutlaka bir yerden yardım alması gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Yani bu rehber öğretmenler, koçluklar ya da işte normal sınıf öğretmenleri artık neyse okuyan grup olabilir, mezun grup olabilir ya da 8. sınıf olabilir. Bu adım adım söylediklerimizi sınav stratejisi, dikkat egzersizleri, turlama tekniği, kodlama, işte beslenmesi ve benzeri ya da işte sınav analizi gibi bunların hepsi bir bütün olduğunu kabul edecek. Bu deneme sadece bilgiyi ölçmüyor. Bunlarla birlikte bir başarı elde edecek. En sonunda da kendisine uygun seçip onunla devam edecek.
Kesinlikle.
Evet.
Ama bunu sınav anında değil, sınavdan önce bol bol denemesi lazım.
Sınav anında hiçbir şey denenmez.
Evet.
Sınavda deneme yok.
Aynen öyle.
Denemede deneme yapacağız. Sınavda taktiğimizi uygulayacağız.
Aynen öyle hocam. Bir sonrakinde de çalışma stilleri, ders çalışma teknikleri konuşabiliriz bence.
Çok güzel olur. Tamam. Teşekkür ederim hocam.
Tamam, peki. Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Çok iyiyiz ya.
Umarım kaydedilmiştir.
Bir şey söyleyebilir miyim? Çok iyiyiz.